Aydın Büyükşehir Belediyesi itfaiye personellerinden Yener Sandraz'a düğün töreni sonrasında meslektaşları tarafından yapılan sulu şaka damadı sırılsıklam ıslattı. Aynur ve Rüştü Dokumacı'nın Yeni Pazar Halk Eğitim Merkezi öğretmeni olan kızları Alev Dokumacı ile Emir Ayşe ve Ramazan Sandraz'ın oğulları Aydın Büyükşehir Belediyesi itfaiye personeli Yener Sandraz düzenlenen düğün töreniyle dünya evine girdi. Nazilli'deki Şehit Akın Kurtoğlu düğün salonunda düzenlenen düğün törenine Sandraz ve Dokumacı ailelerinin akrabaları, dostları ve meslektaşları katıldı. Aydın Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanı Serdar Adanır'ın da katıldığı düğünde gecenin ilerleyen saatlerine kadar eğlenen genç çift düğünün bitmesiyle evlerinin yolunu tuttu. Kendisi gibi itfaiye personeli olan damadın arkadaşları evin önüne getirdikleri itfaiye aracı ile genç çifti kötü bir sürprizle karşıladı. Yener Sandraz'a damat işkencesi yapmak istediklerini söyleyen itfaiyeciler Sandraz'ın ceketini çıkarttı. Başına gelecekleri anlayan damat arkadaşlarına dakikalarca dirense de arkadaşlarının dediklerini yapmak zorunda kaldı. Şınav pozisyonu alarak şınav çektirilen genç damat çektiği şınavları yüksek sesle sayarken üzerine sıkılan su ile bir anda neye uğradığını şaşırdı.
Allah. Ne zamandır böyle yağmur. Yağmur güzel çekti. Ayaklarını.
Zorlu yangınları kısa sürede söndürerek insanların mallarını ve hayatlarını kurtaran itfaiyeci damat, arkadaşlarının sulu şakasından da tam not aldı. Şınav çekerken sırılsıklam ıslatılan damat kendisinden istenilen sayı kadar şınavı başarıyla çekerek yerden kalktı.
Önce bir asker adam 3-5 şınav çeksin görelim. Şöyle yanaş bakayım sen. Sen şöyle gel şuraya.
Ne istiyorsun söyle.
50 şınav. Şınav vaziyeti. Al.
Abi bir iki ver suyu ver.
Başla.
1.
Kaç oldu?
Geç öne geç.
Devam et.
Bir.
Kaç? Yener kaç? Yener kaç kaç? Sen şöyle gel şuraya.
Sana elim şuna.
Ne istiyorsun söyle. Dur. Şınav vaziyeti. Al.
Abi 1-2 demedi ya.
Bir.
Başla.
Bir. Bir.
Aynen.
Su ver.
Tamam.
Ramazan abi su ver. Kaç oldu? Devam et.
İtfaiyeciler isteklerini kırmayarak yerine getiren Sandraz'a teşekkür ederek günün anısına hatıra fotoğrafı çekilip genç çifti evlerine uğurlayarak geceyi sonlandırdılar.